Sevgili seyirciler merhaba. Konuğumuz Doçent Doktor Barış Yılmaz. Değerli hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Rica ederiz. Bize kendinizden bahseder misiniz?
Öncelikle davetiniz için teşekkür ediyorum.
Rica ederiz.
Ben Fatih Sultan Mehmet Eğitim Araştırma Hastanesi başhekimiyim. Aynı zamanda Sağlık Bilimleri Üniversitesi Ortopedi ve Travmatoloji eğitim görevlisiyim. Aynı hastanede de yine klinik eğitim sorumlusu olarak görev yapıyorum.
Çok tebrikler. Daha nice başarılar diliyoruz.
Teşekkürler.
Bu alana ilginiz nasıl başladı? Acaba bir hikayesi var mı?
Öncelikle tabii lisedeki yıllarımda hep doktorluğu hayal ediyordum. Doktorluk mesleğine başladıktan sonra o 6 yıllık eğitim süreci içerisinde en fazla ortopedi ve travmatoloji alanına ilgimin olduğunu fark ederek direkt zaten ortopedi ve travmatoloji uzmanlığını seçtim. Aynı alanda da yıllarca çalışmanın sonucunda hem eğitim görevlisi oldum. Kendim gibi bu mesleğe gönül veren arkadaşları yetiştirmek üzere halen de çalışmaktayım.
Harikasınız. Ne tür çalışmalar yapıyorsunuz? Daha çok hangi sorunlarla size başvuruda bulunuyorlar?
Tabii kendi kliniğim içerisinde ben bir akredite kliniğiz. Fatih Sultan Mehmet Eğitim Araştırma Hastanesi Ortopedi ve Travmatoloji Kliniği olarak çalışıyoruz. Ben de bu kliniğin hem başhekim olarak hem bir eğitim sorumlusu olarak ki başhekimlik görevimle birlikte eğitim sorumlusu ve idare sorumlu görevimi benden sonraki arkadaşlara devrettim. Ben başhekim olarak devam ediyorum ama doğal olarak da tabii bu kliniğin baş sorumlusuyum. Kliniğimizi öncelikle bir akredite klinik haline getirdik. Bunun anlamı şu: bizim kliniğimizde yapılan hem ameliyatlar hem verilen eğitim açısından Türkiye'nin diğer bütün büyük klinikleriyle eşdeğer ünvanı kazanıyorsunuz. Aynı eğitimi verdiğiniz kabul ediliyor. Dolayısıyla böyle bir klinikte ortopedi ve travmatoloji alanındaki tüm ameliyatların başarılı olarak yapılabilmesi hedefleniyor.
Ne kadar zamandır var hastane?
Hastane 2010 yılı, yani bizim kliniğimiz 2010 yılında kuruldu ama hastane 1950'lerden itibaren eski PTT Hastanesi olarak bilinen, sonrasında 2000'li yılların başında Eğitim Araştırma Hastanesi sıfatını almış durumda.
10 yıldan beri.
Ben de 2013 yılından beri yaklaşık 10 yıldır bu klinikteyim.
Çok güzel.
Kliniğin içerisinde tabii herkesin kendine ait branşları var. Ben daha çok kalça ve diz cerrahisi, bunun hem travması hem spor hekimliği hem de artroplasti kısmında varım. Bir ekiple 5 doçent arkadaşın bulunduğu, yine 5 uzman arkadaşın bulunduğu, şu anda da 13 asistanımızın olduğu bir klinikte hep beraber çalışıyoruz.
Evet. Geçtiğimiz günlerde enteresan bir şey duydum. Bir kişi doğduğu zaman iki bacak boyu eşitken, daha ileri yıllarda bir bacağın daha uzun olma ihtimali söz konusu olabilir mi?
Olabilir. Genelde bunun en çok karşılaştığımız şekli eğer kalça ile ilgili bir problem olduysa, Kalça artroz
Olmadığı halde, olmadığı halde.
yok. Mutlaka bir patolojinin olması gerekiyor. Yani en azından bir travma ve yeniden kaynama nedeniyle böyle bir şey olabilir. Ama hiç böyle bir travma geçirilmediyse o zaman kalça, daha çok kalça ile ilgili bir problem olması lazım ki yıllar içerisinde bu 2-3 santime kadar, zaten biliyorsunuz 2 santime kadar insan bedeni tolere edebiliyor. Yani hasta anlıyor ama siz dışarıdan pek onun aksadığını fark etmezsiniz.
Evet.
Ama bu mesafelerin üzerine çıkan bir aksama, kısalık olduğu zaman da dışarıdan da bariz görülebilen bir aksama oluyor. En sık karşılaştığımız şekli, eğer doğuştan bir yoksa sonradan olan şekli artroz.
Yokken. Ya, olabiliyor ama yani bu tarz şeyler olabiliyor yani.
Artroz zemininde gelişecektir. Tabii tabii. Fark edilmemiş bir kalça displazisi dediğimiz hadise de olabilir. Tabii bunların ayrıntılı ortopedik uzmanlık alanı tarafından incelenmesi lazım.
Kesinlikle. Hocam artık bir yaştan sonra daha çok kadınlar diz ameliyatı oluyorlar. Bu konu hakkında görüşünüz nedir?
Evet.
Nelere dikkat edilmeli? Bu ameliyatları tavsiye ediyor musunuz?
Tavsiye ediyoruz. Yapılması gerekiyorsa zaten de biz de yapıyoruz. Aslında cinsiyet ayrımı yapmamak gerekiyor ama kadınlarda bunun daha fazla görüldüğünü biraz obeziteyle ve kas gücünün zayıflamasıyla erkeğe göre, zaten kas gücü biraz daha kadınlarda zayıf.
Doğru.
Artroz dediğimiz eklem yaşlanması, eklem artriti meydana geliyor. Kilo gibi, kadın olmak gibi, kas gücünün zayıf olması gibi nedenlerle bu ileri safhaya ulaşıyor. Keşke bu yaşlanma sürecini önceden fark edip eklemlerimizi kaybetmeden bir şeyler yapabilsek. Biz gelen hastalarımıza öncelikle zaten bunu tavsiye ediyoruz. Yani diz protezi ameliyatı bizim son çare. Aslında bir eklemi yok ediyorsunuz. Oraya platin bir yüzey koyuyorsunuz. Bir diş hekimine gittiğimiz zaman 32 tane dişin birini bile feda etmiyorlar. Köprü yapıyor, kanal yapıyor, dolgu yapıyor. O dişi son haline kadar korumaya çalışıyor. 32 dişin birini bile bunu yaparken biz iki eklemimiz, sadece iki diz eklemimizi bu kadar kolay feda etmemeliyiz. Ama yapılacak son çaresi hasta ağrı bizim için en önemli kriter zaten gece uykudan uyandıran ya da tuvalete su içmeye bile kalkamayacak ağrılardır. Artık o zaman yapacak bir şey kalmıyor. Tabii biz de yapıyoruz.
Peki eklem sağlığımızı korumak için neler yapmamızı tavsiye edersiniz?
Ben bunu ikiye bölüyorum. Yani benim yapabileceğim, yani ortopedist olarak çok basit düşünmek lazım. Halkın kafasını da çok karıştırmamak lazım. Bizim yapabileceğimiz aslında 3 tedavi var. Ya ilaç yazarız, ya fizik tedavi öneririz, ya ameliyat ederiz. Hastalara da bunu yaparken 4 işimiz vardır. İkisini hasta yapacak, ikisini biz yapacağız. Hasta ne yapacak? Kilosunu mutlaka dengeleyecek. Bakın bilimsel kanıtlar çok net aslında. Çok da güzel.
Obezite çok arttı ülkemizde.
Tabii ki bakın kilonuzdan sadece 5 kilo vermek. Bakın kaç kilo olduğunuzun önemi yok. 5 kilo vermek şikayetlerinizi %50 azaltıyor. Bununla ilgili bilimsel kanıtlar var. Her 5 kilo yarım azaltacaktır.
Kilo verme ve egzersizle bacak kaslarınızı güçlendirmek. Şöyle düşünün, bana göre rahmetli Naim Süleymanoğlu'yla bizim bir farkımız yok. Aynı sayıda kas, aynı sayıda kemiğimiz var. Ama o kadar güçlü kaslara sahip ki o kadar kiloları kaldırabiliyor. Biz kendi bedenimizi kaldıramıyoruz. İşte o kas gücünü kendi bedenimizi kaldıracak kadar güçlendirmemiz lazım. Dolayısıyla diyet yapmak ve kas gücünü arttırmak hastaya ait problemler, sonrası bize ait. Biz ilacını da yazarız.
Evet.
Diğer ek tedavileri de yaparız.
Peki hastalanmamak için ne yapalım? Ne tür egzersizler, hangi sporlar daha iyi gelir eklem sağlığına?
Her yaşın kendine göre <laughs> biraz kendiniz için soruyorsunuz.
40'lı yaşlar diyelim. <chuckles>
Doğru, haklısınız. 40'lı yaşlar aslında bakın biz beden olarak 25 yaşına kadar kaybettiğimiz her şeyi orijinali gibi tekrar yapma yeteneğini, 40'lı yaşlara kadar da bir şekilde az da olsa bir tamir yeteneğini ama ondan sonra artık kaybettiğini bir daha yerine koyamıyoruz. Her yaşın kendine özgü bir spor anlayışı var. 25'li 30'lu yaşlara kadar aktif hemen hemen her sporu yapabiliriz. Limitler de zorlanabilir ama ondan sonra biraz daha yaşımıza uygun, bizi çok yıpratmayacak, böyle ekstrem spor dediğimiz sporlardan uzak durarak, işte yürüyüş, bisiklete binmek, yüzmek mükemmel bir spor. Vücudumuzdaki o 600 kasın 500'ünü çalıştırabilecek kadar iyi güzel bir spor.
Hı hı.
Keşke ülkemiz <laughs> dört bir tarafı, üç bir tarafı da denizlerle çevrili ülkemizde yüzme şansımızı her dakika kullanabilsek.
Tabii. Doğru. Keşke.
Bunları yaptığımız zaman her yaşta yapılabilir. Bakın yüzme sporunu yapabilmek için herhangi bir yaş sınırı yok.
Hı hı. Tabii. Tabii. Doğru.
Yürüyüş için herhangi bir şeyimiz yok ama benim tecrübelerimden yıllardır bu işi yaptığım için hastalarımla en anlaşamadığım nokta şu.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hocam yürüyemiyorum ki nasıl kilo vereyim? Ya böyle bir şey yok.
Hı hı.
Zaten kiloyu sen yürüyebilsen zaten kiloyu almazsın.
Tabii istersen. Tabii. Muhakkak.
Biraz evet, ne yiyeceğimiz konusunda bu kadar zengin bir ülkede, besin açısından bu kadar zengin bir ülkede, aynen aynen bunları dengeli besleyebilmek.
Bir istemek bu işi, değil mi? Beslenme. Hı hı. Seçenekler var. Sebze meyve var. Hı hı.
Evet, çok güzel bir mutfağımız var ama o mutfakta ne yiyeceğimizi de çok iyi bilmemiz gerekiyor son derece.
Sağlıklı gıdaları. Peki egzersiz olarak spesifik bir şey söyler misiniz eklem sağlığı konusunda? Yani şu egzersiz iyi gelir eklem sağlığı açısından.
Şimdi her kilonun ve her yaşın bizim için bir egzersiz programı var.
Yani ortalama kilo.
Oturduğu yer, bakın şöyle düşünün, girin yatağa 8 saat uyuyun, dinç kalkarsınız.
Hı hı.
14 saat uyuyun, dayak yemiş gibi olursunuz. Bütün dini inançlarda da aslında insan bedeni hareketli bir canlıdır ve bizi hareket etmeye sevk eder.
Fazlası. Hı hı.
Yani namazın altında yatan şey, amaç oturup Kur'an okumak ya da bütün dinlerde de bu vardır.
Tabii. Hı hı. Hı hı.
Bizi hareketlendirmeye çalışıyor.
Hı hı.
Çünkü biz bu şekilde yaratıldık. Bir an önce belli aralıklarla ayağa kalkıp hareket etmemiz.
Evet. Hı hı.
En basit 90 yaşındaki insanın bile yapabileceği bir iştir bu.
Hı hı.
Ama Siz neyi seviyorsanız, yüzmeyi seviyorsanız yüzme, yürüyüşü seviyorsanız yürüyüş, hiçbir şey yapamıyorsanız girin internete, çok internet çağındayız. Çok basit diz egzersizleri yazın. Yatağınızda oturduğunuz yerde yapabileceğiniz egzersizler var. Sadece bacağı kaldırıp indirmek, oturduğunuz yerde bacağınızı kaldırıp indirmek ya da iki bacağınızın arasına bir minder sıkıp koyup 5 saniye sıkıp serbest bırakmak bile üst bacak kaslarınızı güçlendirir.
O bile. Hı hı. Hı hı.
Diz sağlığı için son derece yeterli.
Güzel. Bunları Tabii.
Tabii bunu çok sayıda yapmak gerekiyor.
Hı hı. Çok güzel. Bunları uygulamak kolay, değil mi?
Evet, evet.
İstersek yaparız yani.
Bir televizyonda, bir kanalda bir güzel şey seyrediyorsunuz, dizi seyrediyorsunuz ya da bir haber seyrediyorsunuz. 2 saat sürüyor. 2 saat boyunca ben hesap ettim, yaklaşık 500 kere bu hareketleri yapabiliyorsunuz.
Tabii, ne güzel.
Muhteşem bir egzersiz. Yani 3 hafta boyunca düzenli dizi film esnasında 2 saat boyunca bu egzersizleri yapan bir kişi bana dizim ağrıyor diye gelirse ben gerçekten <laughs> meslek olarak utanırım.
Harika.
Yani bunu düzenli olarak yaptığınız zaman şikayetlerinizde azalmayı mutlaka göreceksiniz.
Çok güzel. Harika. Hı, her gün yapılabilir, değil mi?
Her gün yapılır, her saniye yapılabilir, bir yerden bir yere giderken yapılabilir.
Her gün yapılabilir.
Şu anda otururken kanal arasında, konuk arasında siz bile yaparsınız. Yani kaldırıp indirin, çok basit.
Yapacağım. <chuckles> Güzel, harikasınız.
<laughs> Peki.
Ne güzel bir tavsiye oldu. Değerli hocam, sizinle sohbet çok keyifliydi. Fakat programımızın sonuna geldik.
Benim için de aynı şekilde çok teşekkür ederim. Ben böyle bir şeyler katabiliyorsak, bir şeyler yapabiliyorsak insanlar için polikliniğimde de anlatabildiğim kadar anlatmaya çalışıyorum.
Sağ olun efendim. Kesinlikle. Hı hı. Hı hı.
Bu çok keyifli bir şey. Keşke herkes bu şekilde bizim anlattıklarımızı uygulayabilse ve keşke bize hiç hasta gelmese.
Ne güzel olur. Ne güzel olur hocam.
Evet.
Peki son olarak izleyicilerimize iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı? Bir tavsiyeniz var mı?
Şöyle söyleyeyim, bir hayatımız var, bir yaşam şekli var.
Hı hı.
Bu yaşamı nasıl süreceğimizi biz belirliyoruz.
Evet.
Ya bir köşede yatarak da bu hayatı geçirebiliriz.
Hı hı.
Ömrümüzdeki son nefese kadar aktif olarak da geçirebiliriz. Şunu unutmasınlar, biz hareket eden canlılarız. Ne kadar çok hareket edebilirsek, her yaşın kendine göre hareketini ne kadar doğru şekilde yapabilirsek, bedenimizi ne kadar güzel kullanabilirsek o kadar sağlıklı oluruz. Son nefesimize kadar da ağrısız, mutlu bir hayat süreriz.
Harika.
Hareketli kalsınlar. En büyük önerim, en büyük tavsiyem bu olur.
Çok güzel bir tavsiye oldu. Bugünkü konuğumuz Doçent Doktor Barış Yılmaz'dı. Değerli hocam, katılımınız, bu önemli açıklamalarınız için çok teşekkür ediyoruz. Daha nice güzel projeler diliyoruz size.
Ben de çok teşekkür ederim. Çok teşekkürler, sevgiler, saygılar.
Sağ olun efendim, şeref verdiniz.
Sağ olun.
Sağ olun. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.